Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Bugünkü videomuz arkadaşlar bilgisayar hızlandırma ve GAMELOOP hızlandırma, yani P U B G Mobile'de hızlandırma olacak arkadaşlar. Bunlar iki bin yirmi üç konusu ibaretinden geçerli. Yepyeni konu ile başlıyoruz. Arkadaşlar öncelikle yavaş yavaş gitmeyeceğim. Hızlı gideceğim. Siz zaten yavaşlatırsınız. Yavaşlata yavaşlata izlersiniz. Her zamanki videolarımda anlattığım gibi ilk başta templeri siliyoruz. İlk başta zaten bunları yaptıktan sonra size konuları göstereceğim. Çalıştırdaki tempi de silelim. Ondan sonra atla diyoruz. App data'ya geliyoruz arkadaşlar. Ee, app data. Burada arkadaşlar gereksiz mesela atıyorum. Şöyle bir şey, Android Box'u silelim ki tekrardan mesela, e, Tencent yani P U B G Mobile'imiz, GameLoop'umuz üzerinden zaten kurulum yapacağız. Neden diyeceksiniz? üç yüz seksen beş megabayt boşa çalışmış olabilir. Ee, şu an silmeyebilir hatta kendisi. Çünkü sonuç olarak GameLoop açık arkada. Tekrar deneyelim kapattıktan sonra GameLoop'u. Bakın şu an silindi arkadaşlar. Ve arka plandaki uygulamaları kapatmayı falan göstereceğim sizlere. Burada gereksiz ne dosyası varsa silelim arkadaşlar. Kullanmadığımız, bilgisayarımızda bulunmayanlar burada kayıtlı oluyor. Hatta Local'da da bazı şeyler olabilir arkadaşlar. Burayı cidden özen gösterin. Ne kadar dosya o kadar kasmaya yönelik arkadaşlar. Temp'i zaten silmiştik. Tencent'te kaç gigabaytmış, kaç megabaytmış bakalım. Evet, gerek yok. Valorant silmeyelim, ne olur ne olmaz. Gereksiz şeyleri sildikten sonra arkadaşlar bilgisayarımıza girelim. Özellikler diyelim. Gelişmiş sistem ayarları, performans ayarlarında burada ben sadece simgeleri küçük şey olarak göster gibisinden şey yapıyorum. Yeterli görüyorum. Kapatıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra sağ tıklıyoruz diskimize. Özellikler, diski temizle. Merak etmeyin, içerisindekileri silmeyecek arkadaşlar öncelikle. Bunu da söyleyeyim, arkadaşlarımızın bazıları korkuyor abi ya içindekiler giderse. Gereksiz dosyalar gidiyor arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. Hepsi işaretli olacak arkadaşlar. Tekrar siliyoruz. Ondan sonra bu silene kadar sizlere şunları da göstereyim. Ayarlar konusunda güncelleştirmeleriniz var mı yok mu, ya da varsa yapın. Ee, yapılandırma ilkeleri görüntüle varmış mesela. Tür şeylerde bakalım ne diyor. Gerek yok buna. Bir güncelleştirme geldi mi gelmedi mi? Onu bir kontrol etmemiz lazım. Defender'ın güncelleştirmesi her zaman gerek. Güncellesin kardeşimiz. Sonrasında bunu araçlardan, e, en iyi duruma getir. Bakalım diskimizin içerisinde virüs ya da herhangi bir şekilde bozuk bir dosya var mı? Yok mu şu an? Denetleyelim de arkadaşlar. Bir bakalım, denetledikten sonra yirmi sekiz dakika falan diyor ama bakmayın, bunlar zaten hızlı geçiyor. Güncelleştirme tamamlandı. Geri geliyoruz ayarlar yerine, yani sıfırdan. Sisteme giriyoruz arkadaşlar. Orada depolama. Burada hepsini sileceğiz arkadaşlar. Ben her oyuna illa P U B G olmaksızın arkadaşlar başka oyunlara girerken de bunları yapıyorum. Bunu siliyorum.
Güç ayarları, ek güç ayarları, yüksek performans ya da high performans, Ryzen işlemciye sahipsiniz. Bunu yapabilirsiniz. Yüksek performansı kullanıyorum. Depolamayı silmiştik. Geri geliyoruz arkadaşlar. Hatta geri gelmeden önce şuna da bir bakalım mı? Odaklama yardımı kapalı, her şey kapalı oluyor. Bildirimler kapalı arkadaşlar. Ondan sonra burada gizlilik ayarlarına gireceğiz arkadaşlar. Buradaki her şey kapalı. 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 Ee, kapalı. Kapalı. Konumu da kapatın. Kamera, mikrofon filan bende açık oluyor. Kayıt alırken filan. Her şey kapalı. Kişiler kapalı. Takvim kapalı. Telefon kapalı. Ya kısacası arkadaşlar her şeyi kapatmaya özen gösterin. Arka planda bir şeyler çalışmasın. Arka plan uygulamaları en önemlisi bu, kapalı olacak. Uygulama tanılama kapalı. Belgeler açık. Bunlar açık kalsa da bir şey olmuyor arkadaşlar. Bu ayarımız çok önemli bu arada arkadaşlar. Ee, oyun moduna gelelim. Game, bunu kapatıyoruz. Bende açık kalmış bu arada. Geldi. Yakalamaları kapatıyoruz. Oyun modu açık. Xbox zaten bu önemli değil. Orada kapalı oluyor. Kişiselleştirme, siyah renk yapın arkadaşlar. Masa üstünüzü filan vesaire siyah renk yapın. Çünkü sonuç olarak ne kadar resim, grafiti filan vesaire olursa renklendirmeler F P S drop yaşarsınız. Siyah önemserim arkadaşlar. Arka planda herhangi bir şey olmasın. Temalar benim ayarlarım bunlar arkadaşlar. Burayı da yaptıktan sonra arkadaşlar GAMELOOP ayarlarımıza geçmeden önce şunu söyleyeyim. Her oyunda geçerli arkadaşlar. Görev yöneticisi, başlangıç. Burada gereksiz şeyleri kapatın kullanmadığınız. Mesela Steam'i mesela kapatmışım filan. Buradan da kapatalım abi. Kullanmayacağım şimdi mesela. Buradan gereksiz şeyleri kapatalım abi. Mesela hmm, bakalım. Mouse kalacak. Text'i kapatalım. Şimdilik bunu da kapatalım. GAMELOOP oyun motoru oluyor. Arkadaşlar Gameloop'umuzu şöyle yapacağız. Grafik ayarlarına giriyoruz. Mesela ben burada C S G O'yu filan Valorant'ı da koymuşum. Gameloop'taki dört tane sekmeyi de koymuşum, fark ettiniz mi? Bak Valorant'lara koyduk, C S G O. Ee, aslında ben bunu açmam gerekiyor. G P U hızlandırması. Fakat açmamışım. Arkadaşlar bu zamandan zamana gösteriyor. Yani kapatarak deneyin, açarak deneyin. Ben açtım şimdi arkadaşlar. Kapatarak oynadım oyunlarımda. Güzel verim aldım. Bir de açarak deneyelim bakalım. F P S drop girecek mi? Burası açık olacak. Göz at. Buradan mesela oyunumuzu nereye kurduysak atıyorum P U B G Mobile değil mi? Burada değil. Buraya kurmuşuz abi. U I'ye giriyoruz. Burada dört tanesi bakın. Render, X, N, emülatör. Mesela bunu seçtik. Geldi buraya değil mi? Mesela bu geldi. Seçenekler yüksek performans. Diyelim ikinciyi seçtik. O geldi mesela. Onu da yüksek performans. Üçüncüyü seçtik arkadaşlar. O geldi diyelim. Bunu da yüksek performans. Dördüncüyü de seçeceğiz.
Diğeri gelecek atıyorum. Bunu da yüksek performans. Her oyun içerisinde geçerli arkadaşlar bu. Bu yüksek performansı verme sebebiyeti ekran kartınızın o arka planda çalışan uygulamaya daha çok böyle yük bindirmesidir arkadaşlar. Ben mesela darboğaz yaşıyorum. Onun için sistemimizi şöyle kısıtlama yapıyorum. Mesela yirmi dört çekirdekli işlemciye sahibim ben. Yani güzel bir işlemciye sahibim ama ekran kartı darboğaz oluyor arkadaşlar. Bazen yirmi dört çekirdeği ben mesela on altıya kadar çekebiliyorum msconfig. Önceki videomdan görebilirsiniz arkadaşlar. Ayarlarınız neyse onu yapacağız arkadaşlar. Ayarlar bölümünden işlemci ben burada sekiz gigabayt sekiz çekirdek verebilirim arkadaşlar. Hatta şöyle altı alalım bunu. DirectX ben burada aslında sekiz de verebilirim. Ben bunu otomatik yapıyorum. Kaç verirse versin, yani sıkıntı değil. sekiz yapabilirim arkadaşlar. Sizin yani demek istediğim buradakilerin yarısını alacaksınız arkadaşlar. Mesela yirmi dördün bende yarısı on altı ama on altı seçeneği olmadığı için sekiz fullleyebilirim. Ee, on iki çekirdeğin de yarısı altı, altı olmadığı için sekiz yapıyorum. Tam versin yani işlemciyi. RAM'im mesela kaç gigabyte? otuz iki gigabayt görmüş olduğunuz burada yazıyor zaten arkadaşlar. on iki, otuz iki gigabaytın arkadaşlar. Buraya sekiz gigabaytını veriyorum. Yani yarısını desem on altı olmadığı için siz on altı gigabayt varsa sekiz vereceksiniz ya da sekiz gigabayt RAM'iniz varsa yarısı kaçtır? dört gigabayt vereceksiniz. Her zaman yarısını vereceksiniz. Çünkü Windows'ta çalışacak. iki yüz iki, iki yüz kırk D P I ortası arkadaşlar. Bence iki yüz kırk D P I ideal. Kimse dört yüz seksen yapmasın. Benim bilgisayarım bile darboğazdan dolayı çok kastırıyor arkadaşlar. iki yüz kırk yüz altmış, iki yüz kırk yüz altmış arasında gidip gelin arkadaşlar. yüz altmış da güzel bu arada. Yani iki yüz kırk kullanıyorum ben. yüz altmış da güzel. Onu da denedim. Bunu Vaviot yapıyorum. Asus R O G iki. Bunu Ultra iki K'da kullanıyorum. bin seksen p'ye çekme sebebim deneme amaçlı yaptım arkadaşlar. Videodan önce denemeler yaptım. Ben ekran kartımı daha zorlamam gerekiyor ki arkadaşlar tam F P S verimliliği alayım. Sizin burayı ne yapmanız gerekiyor? Şöyle söyleyeyim. Ekran kartınız dört gigabayt üzeri ise iki K yapabilirsiniz. dört gigabayt veya aşağısı ise bin seksen p yapmanızı öneririm. Eğer ki iki gigabaytın aşağısında varsa yedi yüz yirmi p'de daha da dropsuz oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yani siz zaten bu videomuzun altına yorumlar kısmından sisteminizi belirttiğiniz sürece ben size zaten yardımcı oluyorum arkadaşlar. Yorumlar kısmına yanıt olarak cevap veriyorum arkadaşlar. Böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi oyunumuza girelim. Oyun içerisindeki bir takım ayarlarımızı da göstereceğim sizlere. Yani ne konuda üzerine şöyle oyuna girmeden önce iki kere geri geleceğiz. Hmm, yayın ayarı. Mesela ben P U B G oynarken bunu da kapatıyorum. Valorant'ın arkadaki o hileleri tespit eden programı da kapatıyorum. Hiç gerek yok arkada çalışması. Oyuna girmeden önce arkadaşlar tamamen tuş takımı tabii değil. Fırlaya bastık gerçi. Tekrar düzenleriz. Ondan yana sıkıntı yok. İki kere geri geliyoruz arkadaşlar. F dokuza basıyoruz.
F dokuzdan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Ayarlar kısmında bir takım ayarlarımız var. Uygulamalara giriyoruz. Buradaki şeyleri silme eylemini yaptırmayacağım size. Neyse, ne olur ne olmaz şey yapmayayım. Pil yerinden arkadaşlar. Pil optimizasyon. Burada P U B G olmayabilir sizde, tamam mı? Optimize tüm uygulamalara geliyorsunuz. Buradan P U B G'yi buluyoruz arkadaşlar. P U B G optimize etme diyoruz. Yani kasmasını sağlamıyor bu ayarımız. Ondan sonra bellek, yani konumumuzu kapatalım, gerek yok bu arada. Ee, geliştirilmiş seçeneğini açmak için burada derleme noktasına beş altı yedi kere basıyoruz. Geri geliyoruz. Geliştirici seçenekleri açılıyor arkadaşlar. Burada şu ayarımızı yapacağız. Bakın göstereceğim. Pencere animasyonları kapalı yapın. Bütün şeyleri aynısını yapın. Kapalı kapalı kapalı. G P U oluşturmayı zorla. Bu ekran kartınızı zorlamak amaçlı arkadaşlar. İyi ekran kartına sahipseniz zorlayabilirsiniz. Ben bunu şu ikisini açıyorum arkadaşlar. Başka ayarımız kalmadı zaten muhtemelen burada. Buradan da geri geliyoruz. P U B G'ye giriyoruz arkadaşlar. Bu ayarlarımızı aslında yaptıktan sonra şöyle bir etkenler var arkadaşlar. Yine droplar girebilir ama eskisi kadar drop girmeyecektir. Bunun bilgisini vereyim. Yani eskisi kadar derken şöylemesine ee, sadece render alacağız. Yani uzaktaki beş yüz metredeki adamın renderını alıp bir kasma girecek. doksan F P S'den yetmişe düşecek, tekrar çıkacak zaten. Bu herkese de öyle abi. Bunu belirtelim. Ondan sonra şu ayarımızı unutmadan önce söyleyeyim. Geri yükleme noktasını açalım. Bu oyun açarken de bunları söyleyelim. Geri yükleme noktasında arkadaşlar yapılandırmada bakın, yapılandırmada hepsini silin. dört yüz megabayt varmış mesela. Hiç gereksiz kasmalar sebebiyet veriyor. Yapılandır. Sil. Bu kardeşimizin hesabı açık kalmış. Bunun üzerinden ayar gösterelim arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Yani şeyleri bile açmak çok hızlandı. Yani ne kadar söyleyeyim sizlere. Normalde buralara girerken filan kasardı. Grafikler akıcı doksan F P S. Ben yüz yirmi yedide filan yüz yirmi altıda filan kullanıyorum. Kapalı ayarlarımız böyle olacak arkadaşlar. Grafikleri otomatik ayarla açık mı? Kapat kanka. Bu bende niye açık kalmış? Şimdi oldu. Ana bak, oradan da drop girebilir arkadaşlar. Grafikleri otomatik ayarla kısmı açıksa oradan da drop girebilir. Bu çok iyi oldu bu arada. <laughs> Lobiye döndeki de aynı olacak arkadaşlar bu arada. Buton ayarları filan sizin hassasiyetleriniz filan. Bunlar bilginiz olsun. Bunlar benim hassasiyetim. Sizlere hassasiyet nasıl ayarlanır videosu da çekmiştim zaten bundan önceki şeyde. Siyah kullanıyorum.
Arkadaşlar demek istediğim bu ayarları yaptıktan sonra sonuçlarınızı sizden ricam bu videonun altına yazarsanız çok mutlu olurum. Kendi hesabımı da sizlere tatmin edeyim arkadaşlar. Bu hesap kendi hesabımdır. Abimle ortak konuş kullanıyoruz. Abimin hesabı yani kısacası. Öz abim yani ortak kullanıyoruz. Takip ettikten sonra YouTube kanalımı arkadaşlar takip ettim abi, beni arkadaş ekler misiniz derseniz kendi oyun ismini yazarsanız arkadaş ekleme özen gösteririm. Çünkü sonuç olarak siz bana YouTube'da destek vermiş oluyorsunuz. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar YouTube'umuzu. Sonuç olarak YouTube'a geliyoruz daha da. TikTok'ta yayındayım arkadaşlar. Her zaman yayınlarımız oluyor yani günlük olarak. Nereden baksanız dört beş arası yayınlar açık oluyor. iki buçuk saatte yayınımız oluyor. Odalar kuruyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun, sizlerle eğlenmek adına odalar kuruyorum. Araba ezmece, fight odaları, bilginiz olsun. Yani bu konu üzerine sizler de çekilişlerimizi, arkadaş eklemelerimizi, klana ekibi alım var. Discord sunucumuz zaten açıklama kısmına bırakacağım. Oradan gelip de klana ekibi alıma katılabilirsiniz arkadaşlar. Sonuç olarak ama Zoom tagı almanız gerekiyor. Şöylelikle göstereyim. Zoom tagı almanız şeyinde alabilirim arkadaşlar. otuz seviye üzeri alın var yani klanımızda hala yirmi kişilik yerimiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim klanımızı. yirmi yirmi beş kişilik falan klana alımımız var. Discord'a geldiğiniz sürece özelden mesajlar da atabilirsiniz bana. Sizleri seviyorum canlar. Teşekkür ederim destekleriniz için. Allah'a ısmarladık. Bir dahaki videoda görüşürüz. Kanka beğen bak, beğen. Videomuzu beğen. Ondan sonra takip et. Bak takip butonu var. TikTok adresini de